Temel kavramlardan devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Geçen videoda görmüş olduğumuz kavramlar, Piaget'in önce kendisinden kısaca bahsetmiştik. Ondan sonra zeka kavramından söz ettik. Çevre uyum sağlama yeteneği olduğunu söyledik. Olgunlaşma temelli bir kuram olduğundan bahsettik. Kalıtım ama tek başına yetmiyordu. Deneyimlerle, çevre etkisiyle, uyarıcı zenginliğiyle zihin gelişecekti. Aynı zamanda çocukların çevreden öğrendiklerine de toplumsal aktarım, sosyal geçiş isimlemesini yapmıştık. Şimdi geçelim diğer kavramlara. Piaget'in en önemli kavramlarından bir tanesi, temel kavramlardan biri. Nedir bu? Şema kavramı. Bizim için çok çok önemli şema. Nedir şema? Hani tanım ÖSYM sordu. Çok basit bir soru sormuştu. 2020 KPSS'de yanılmıyorsam. Tanım olarak şöyle üretebilirsiniz. Öğrendiklerimizi yerleştirdiğimiz hazır bir referans çerçevesi. Yazalım. Öğrendiklerimizi yerleştirdiğimiz hazır bir referans çerçevesi. Yazdık. Peki bu anlaşılır mı? Değil. Yani ne demek? Mantığını kavramanız gerekiyor. Ezber yapmanın bir anlamı yok. Bu tanımı istediğin kadar ezberle. Ha 2020'de o ezberle soruyu çözerdin. Başka bir şey de durmuş olan saat günde iki defa doğruyu gösterir misali çözmüş olurdun. Çünkü her zaman böyle tanım sormaz ÖSYM. Ki genelde sormuyor zaten. Ama şema bizim için en temel yapı. Nedir şema? Şema evet bizim için bir referans çerçevesi. Neyi kullanırken neyi referans alıyoruz? Çevreyi tanıma anlamada kullanıyoruz. Yani oluşturmuş olduğumuz yapılar bizim. Oluşturmuş olduğumuz hazır kalıplar. Kalıplar diyelim mesela. Deneyimle oluşturduğumuz hazır kalıplar diyelim. En temel yapı. Yani bilgiler, bildiklerimiz. Bildiklerimiz şemadır. Burada bir cümleye dikkat. Deneyimlerimizle oluşturduğumuz dedim. Ama deneyim var sadece. Bir noktada hayır. Şemalar bizim doğuştan getirdiğimiz bir yapı. Yani doğuştan da şemamız var. Peki bu doğuştan gelen şema nedir? Refleks. İlk bilişsel şemaları oluşturan şey reflekslerdir. İlk bilişsel şema. Ama yetmez. Çünkü biz bu hayatı reflekslerle yaşamıyoruz sadece. Refleksler henüz zihnin ki Piaget insanın John Locke'un davranışçıların dediği gibi boş bir levha olduğunu düşünmez. Doğuştan gelen bir yapı elbette ki var ama refleksin ötesinde henüz çok böyle bilişsel süreci destekleyecek bir yaşantı söz konusu değil. Olmadığı için de ilk bilişsel şemaları refleksler oluşturacak. Ama bu refleksler zaman içerisinde yerini amaçlı davranışlara bırakacak. Bunu Piaget'in dönemlerini anlatırken inceleyeceğiz. Duyusal motor dönemden bahsedeceğiz mesela. Orada refleksleri konuşacağız da şöyle mi oluyor olay mesela? Hani bir insan reflekslerden amaçlı davranışlara nasıl geçiyor?
Bıçakla kesilmiş gibi mi? Şöyle bir şey oluyor mu mesela? Bir zaman geliyor, bebek diyor ki oh be, nihayet kurtuldum reflekslerden. Neydi öyle Babinski, Moro, yakalama, kavrama falan diye. Evet, ne yaptım? Olmuyor değil mi? Refleksten amaçlı davranışa bir geçiş var ama bu geçiş refleksif bir geçiş. Bu bilişsel şemalar refleksle beraber zaman içerisinde değişecek, farklılaşacak. Bizim öğrendiğimiz her şey şema içerisinde ve bunlar hazır kalıplar şeklinde duruyor. Mesela çocuğun dünya ilişkin karşılaştığı ilk nesne şu olsun, kalem olsun. Bu onun o zaman şemasını oluşturacak. Bir kalem şeması oluşturacak kendisine. Bundan sonra kalem veya kalem benzeri nesneler gördüğünde ilk başvuracağı adres kendi oluşturmuş olduğu o yapı. Yani ne dedik? Referans çerçevesi. Sonra çocuğa şunu gösteriyorsunuz. Siyah kalemi öğrendi. Bunu gösteriyorsunuz. Bunu da kalem şemasına ekleyecek. İşte o şema öğrendiklerimizi yerleştirdiğimiz hazır referans çerçevesi. Bir başka isim verelim şemaya. Bu isimle de karşınıza çıkabilir ki ÖSYM daha önceden sormuştu zaten. Bilişsel yapı. Bizim bilişsel yapımız şemadır. Bizim bilgilerimiz, bizim deneyimlerimiz ile oluşan bir yapıdır şema. Bilişsel yapı. Bakın burada bir soru sorayım size. Bir örnek üzerinde duralım. Diğer tarafa geçelim. Diğer kameranın hakkı kalmasın. Bu kamerayı Melike kontrol ediyor, bunu Rabia kontrol ediyor. Hani Rabia da çalışsın. Böyle boş boş oturuyor orada Rabia. Böyle hastayım, hastayım bahaneleri falan olmaz onlar. Şimdi bir çocuk düşünün arkadaşlar. Bir aylık bir bebek düşünün. Bebek bir aylık. Yok, daha büyük yapalım. Boş ver. Bir ay çok kısa oldu. 6 aylık olsun. 6 aylık bir bebek, bebe bir cep telefonu veriyorsunuz eline. Ne yapar cep telefonunu? Oh ne güzel ya, dur şuradan bir oyun açayım da oynayayım diyebilecek durumda mı? Değil. Ne yapacak? O zaman diyecek ki 6 aylık bebek biz Piaget'den başta ne dedik? Nesneyi ağzına götürür. 6 aylık bebek nesneyi alacak, ağzına götürecek. Normal mi? Normal. Peki biz aynı telefonu ya da başka telefonu hiç fark etmez. 3 yaşındaki bir çocuğa verelim. O çocuk telefona ne yapar? O çocuk telefonun kısmi olarak işlevini az çok bilir. Konuşuyormuş gibi yapabilir mesela, değil mi? Alır kulağına götürür. Alo baba bana dondurma getir falan diye. Mış gibi oynar diyelim. Mış gibi oynar. Peki biz aynı telefonu 10 yaşında bir çocuğa versek. O çocuk ne yapar? Biz tabii telefon diyoruz da şimdi telefon dediğimiz şey en son telefon olarak kullanılıyor. Ha, alo dediğimiz şey de o. Yaşamımızı geçirdiğimiz şey de o. Oyun oyna, bilmem sosyal medyaya gir, başka şeyler yap. Yani telefon bizim ağız alışkanlığımız. Bir telefon dediğin şey belli. Alo dersin böyle, alırsın eline, çevirirsin nalo, nalo, Türk filmlerinde olduğu gibi. Ama ondan çok öte bir şey. Ama ne yapar 10 yaşındaki, 11 yaşındaki çocuk? İşlevine uygun kullanır. İşlevine uygun kullanır diyelim.
Şimdi burada önemli bir soru. Bunu ne açıklar? Aklınıza şu gelebilir değil mi? Yaşlara göre farklılık var. O zaman bu bir olgunlaşmadır diyebilirsiniz. Ama demeyeceğiz. Neden olgunlaşma değildir? Bunu açıklayacak olan kavram. Yani soru şöyle olduğunu düşünün. Çocukların bu telefonla etkileşiminde farklı farklı davranışlar sergilemeleri ne ile açıklanabilir sorusunun cevabı salt olgunlaşma ile açıklanamaz. Olgunlaşmayı şöyle çürütebiliriz. Tamam, 10 yaşındaki çocuk işlevine uygun kullanıyor. 10 yaşında, hadi ÖSYM dilini kullanalım. Hiç hoşuma gitmemiş olan bir cümleydi ama ben de onu kullanayım. İlkel kabile toplumlarındaki ilkellik neye göredir tartışılır. Teknolojiyi kullanmaması bir toplumun ilkellik midir? Ya da doğal hayat içerisinde yaşamak bir ilkellik midir? Tartışılır bir şeydir. Belki de biz ilkelizdir. Onlar çok daha doğaya uygun hayat sürüyorlardır. Hadi ilkeli çıkaralım. Bir kabilede hiç teknolojinin olmadığı bir kabilede doğmuş büyümüş bir çocuk getirin. Alın onu 10 yaşından sonra Ankara Çankaya'ya getirin. Eşekten düşmüşe döner tabii ki. Ona verin telefonu. O ne yapar? Buradaki 10 yaşındaki çocuk gibi işlevine uygun konuşur mu? Yoksa 3'e 6 aylık bebek gibi o da ağzına götürebilir mi? Değil mi? O da ağzına götürebilir. Bakar, tanımaya, anlamaya çalışır. Olgunlaşmadı mı? Olgunlaştı. Neden kullanamıyor? Çünkü şemasında yok. Bilişsel yapısında yok. Çocuklar bu telefonla etkileşime girmeleri o telefonun ne olduğunu bilmeleriyle alakalı. 3 yaşındaki çocuk da mış gibi oynuyor. Telefon olduğunu biliyor çünkü onun. Kullanımını gözlemledi etraftan. Aldı, daha önceden deneyim geçirdi belki. 10 yaşındaki çocuk da kullanabiliyor. İşte bunu sağlayan şey bilişsel yapı. Yani şema. Soru. Çocukların bu telefonu eline aldıklarında 6 aylık bebeğin, 3 yaşındaki çocuğun, 10 yaşındaki çocuğun sergilemiş olduğu davranışları ne açıklar? Bilişsel yapıları açıklar, şemaları açıklar. 6 aylık bebeğin şeması bu şekilde işliyor. 3 yaşındaki çocuğun şeması o şekilde işliyor. 10 yaşındaki çocuğun şeması bu türlü işliyor. Rabia'ya el sallayın arkadaşlar. Rabia kendine çok iyi bak, görüşürüz. Biz Melike'ye doğru gidiyoruz şimdi. Gel. Burada şemanın farklı farklı yapısı var. Şöyle düşünün arkadaşlar. Bu bir şema olsun bizim için. Bunun içerisinde yaşadığımız, karşılaştığımız her şey var. Her şey bunun içerisinde. Kalemden bahsettik. Kalem şeması, telefon şeması, yiyecek şeması, içecek şeması, ayrılık şeması, şu şema, bu şema. Bu şemada ne var? Bakın kelimeler var. Kelime olarak şemalar oluşturabilirsiniz. Düşünce olarak şemalar oluşturabilirsiniz. Davranış olarak şema oluşturabilirsiniz. Kelime olarak nasıl oluşturursun? Kalem. Kalem kelimesini öğrendim. Kalem kelimesini duyduğumda onun ne olduğunu anlarım. Bunu kelime olarak kaydedebilirim mesela. Dille beraber de şema oluşturuyoruz. Peki düşünce şemaları nasıldır? Düşünce şemaları şudur. Ben düşünüyorum.
Melike ile biz işte dün bu yoğun video çekimi yaptık, ders çekimi yaptık. Melike gayet güzel yönetmenlik yaptı rejide. Bugün Rabia gelecek. Rabia da çok güzel yönetmenlik yapacak. Ne yaptım? Bir düşünce üretiyorum. Bununla ilgili bir şema oluşturdum ve bu şemayı kullanabiliyorum. Peki davranış? Az önce yaptık. Telefonu aldık, kullandık, elime getirdim. Şunu yaptım, bunu yaptım. Bunların hepsi şemanın içerisinde yer bulabilir. Hani şema deyince basitçe öğrendiklerimizi yerleştirdiğimiz hazır bir referans çerçevesi. Tanımın arkasına sığınmayacağız. Evet, bu artık bir referans çerçevesi. Düşüncelerimizi oluştururken de, yeni davranışlar sergileyecek olsak da, kelimelere dökeceğimiz zaman da bu şemaları kullanacağız. Hazır kalıplar oluşturduk, yaşadıkça oluşturduk, yaşadıkça oluşturduk. Bir şemaya sahibiz. Peki küçük çocuklarda mı daha büyük şemalar var yoksa yetişkinlerde mi daha büyük şemalar var sorusunun cevabı belli. Bakın ben şimdi bunu yetişkin şeması olarak düşünün. Bir sürü içeride karşılaştığımız, gördüğümüz durum, davranış, nesne falan var. Size bir bebeğin şemasını çizeyim mi şimdi? Bunu küçülterek çizdiğimi düşünün. Yetişkinlerin şeması daha büyük çünkü. Şimdi size çiziyorum bebeklerin şemasını. Çizdim. Görebiliyor musunuz? Buyurun. Yok bir şey çünkü. Ne var içinde başlangıçta? Sadece refleksleri var. Bu refleksler yerini zamanla amaçlı davranışlara bırakacak, şemalar oluşacak, duyacak, görecek, nesne etkileşimi içine gelecek ve şemalar oluşturacak. Ama deneyim burada hem olgunlaşma hem deneyim bizim için önemli. Bu hazır kalıplar bizim için şemadır. Bu şema kavramı kavramlar içerisinde en önemlilerinden bir tanesidir diyelim ve geçelim bir başka kavrama. Bu kavramımızda adaptasyon. Başka bir ifadeyle uyum sağlama. Biz Piaget için geçen videoda ne demiştik? Daha çok biyoloji kökenli bir kuramcıdır. Bu yüzden biyolojik terimler bu kuramda önemli. Adaptasyon Darwin'den gelme bir kavramdır. Tüm canlılar doğaya adapte olacaklar ki varlıklarını sürdürmeye devam etsinler. Doğaya adapte olamazlarsa varlıklarını sürdüremezler demiştik. Hatta hatırlayın, önceki videolarda Havighurst'un gelişim görevlerinde bebeklik döneminde Apgar skor testinden bahsetmiştik. Demiştik ki çevre uyum sağlamak önemli. Çevre uyum sağlamak nedir? Yaşama tutunmaktır. Yaşama tutunamıyorsa çevre uyum sağlayamamıştır. Yani biyolojik olarak da dünyada yeri yoktur anlamına gelir bu durum. Şuraya da silelim. Şimdi arkadaşlar bilişsel yapımızın da şu tanım kısmını silelim. Tahtamız temiz olsun, daha rahat okuma şansınız olsun sizin de. Adaptasyon. Şuraya yazalım.
Adaptasyon. Başka bir ifadeyle Türkçeleştiriyoruz. Uyum sağlama olarak çeviriyoruz adaptasyonu. Bu adaptasyon önemli. Neden? Adaptasyon. Bir soru soracağım. Bu sorunun cevabını Rabia ve Melike'de bekleyelim. Hani kızım sana diyorum, gelinim sen işit diye düşünün bunu. Az önceki kavramlarda bakayım dersi dinliyorlar mı? Bu test önemli. Geçemezlerse eksi hanenizi yazıyoruz. Az önceki kavramlarda çevre uyum sağlamak demiştik. Hangi kavramla alakalıydı çevre uyum sağlamak? Ne olunca çevre uyum sağlıyorduk? Evet kızlar. Hadi kızlar. Hadi erkekler. Hemen videolar açtı, eskileri izliyor. Bakayım neydi falan diye eskileri izliyor. Zeka demiştik değil mi arkadaşlar? Zeka çevre uyumdu. İşte adaptasyon, çevre uyum sağlamak zorundayız. Neden? Zekayı kullanmaya devam edelim. Zeka işlevsel olsun. Dünyaya adaptasyonumuzu sağlayalım. Uyumlu şekilde yaşamaya devam edelim. Düşünsene adaptasyon sağlayamıyoruz. Burası ne ya falan diye şoka girdim. O zaman zeka işlevsel olmayacak. Bu yüzden adaptasyon bizim için önemli bir kavram. Bu adaptasyonu iki türlü düşünebiliriz. Birincisi asimilasyon, yani bunu kullanmaz ÖSYM. Şu ismi kullanır. Özümleme ya da özümseme. İkisi aynı anlamdadır. Ya da akomodasyon. Yine ÖSYM akomodasyon diyeceğini zannetmiyorum. Ne der? Uyuma ya da uyumsama diyeyim daha doğru olsun. Uyumsama, uyuma da diyebilir de uyumsamayı daha çok kullanırız. Uyumsama ya da düzenleme. İşte bu ikisi potansiyel soru. Hepsi potansiyel soru da bunlar sürekli sorulan sorular oluşturuyor. Adaptasyonun iki yolu var. Ya asimilasyon yani özümlemeyle adaptasyon sağlanır ya da akomodasyon yani uyumsamayla ya da düzenlemeyle bu adaptasyon sağlanmış olur. Peki nedir özümleme? Özümleme şudur. Yeni karşılaşılan durumların var olan şemayla açıklanması. Yeni karşılaşılan durumların var olan şema ile açıklanması. Yeni karşılaşılan durumların var olan şemayla açıklanması ki bunu öğrenme psikolojisi diliyle söyleyelim. Dönüş Hoca size anlatıyor. Bu kavram aynı zamanda size genelleme kavramını çağrıştıracak. Genelleme, ama şunu unutmayın sakın. Piaget'te genelleme diye bir kavram yok. Fakat yapılan şey aslında odur. Özümleme yeni karşılaşılan durumu var olan şemayla açıklamak. Çocuğa bir Top veriyorsunuz. Plastikten bir top. Bakıyor, inceliyor, yere bırakıyor, zıplatıyor vesaire. Kendi bir top şeması oluşturdu. Yuvarlak olan yerde zıplayan nesneler toptur diyorsun. Daha sonra çocuğa bir voleybol topu veriyorsunuz. Bakıyor voleybol topuna. Bunu hangi şemaya ekleyecek? Oluşturmuş olduğu şeması çizelim şöyle. Bu bebek olsun. Ya pardon, çocuk olsun. Tam da bebek yapmayalım şöyle. Şöyle çirkin bir tip oldu ama. Kafasında ne var? Bir top şeması var. Yuvarlak. Topun rengi de şöyle olsun. Daha sonra çocuğa şunu gösteriyorsunuz ilk defa. Bu bir voleybol topu. Biraz daha şekil aynı. Yüzüne desenler falan farklı. Çocuk buna bakacak, ne diyecek? Şu tek dişi. Buna bakıp ne diyecek? Diyecek ki bu nedir? Hemen buraya bakacak. Bununla karşılaştıracak. Diyecek ki tabii ki bu toptur. Ne yaptı? Şemasına ekledi. Yaptığı işlem ne? Özümleme. Daha sonra çocuğa futbol topu verecekler. Futbol topu. Futbol topunda şöyle, değil mi? Ortasında falan şeyler var. Bakacak. Şemasında bu vardı. Bununla bunu karşılaştırıyor. Diyor ki bu da toptur. Ne yaptı? Özümleme yaptı. Var olan şemayı kullanarak açıkladı. Sonra çocuğa yumurta veriyorlar. Yumurta. Bakıyor, topa benzetiyor. Diyor ki bu da toptur. Ne yaptı? Yine özümleme yaptı. İyi de hocam olmadı, yumurta top değildir ki. Bunu ben biliyorum, sen biliyorsun, Rabia biliyor, Melike biliyor ama çocuk bilmiyor. Çocuğun çünkü yumurtayla bu anlamda böyle bir deneyimi yok. Alıyor eline yumurtayı, diğer toplara yaptığı gibi yerde zıplatmaya çalışıyor. Yumurta yere yapışıyor, üstelik vıcık vıcık. Ne yaşayacak çocuk? İşte burası önemli arkadaşlar. Piaget'de 3 tane kavram. Denge, dengesizlik, yeniden denge kavramları. Denge, dengesizlik, yeniden denge. Şimdi çocuk yumurtayı diğer toplara yaptığı gibi yere attı. Yumurta yere yapıştı. Üstelik dağılmış vaziyette ve çocuk şeması yıkıldı. Darararam. Bu ne ya dedi. Bu top değilmiş. O zaman şu anda çocuk nerede? O yıkıldığı andan itibaren, şeması yıkıldığı andan itibaren nerede? Çok önemli. Buraya dikkat arkadaşlar. Artık dengesizlikte. Çocuk bir dengesizlik yaşıyor. Peki, yapmış olduğu işlem, görmüş olduğu voleybol topuna, futbol topuna, yumurtaya top derken ne yaptı? Bir denge kurdu. Bu dengeyi neden kuruyoruz? Adaptasyonu sağlamak için. Çocuk denge kurmak zorunda. Denge kura kura ilerleyecek. Ama şimdi dengeyi bozan bir durum var.
Buradaki anahtar sözcük bu, şu. Bu yeni bir durum mu? Evet. O zaman bu iyi bir şey. Nasıl iyi bir şey? Yeni bir şey öğrenecek çocuk. Yeni bir şey öğrenip şemasını genişletecek. Ama bunun için şunu yaşamak zorunda. Dengesizliği yaşayacak. Dengesizlik yaşamazsa biliş yapısının gelişme ihtimali olmayacak çünkü. Dengesizlik yaşamıyorsa yeni hiçbir şeyle karşılaşmıyor demektir. Bildiği, var olan şeması yeni karşılaştığı her durumu açıklamak için yeterli anlamına gelir. Bu dengesizliği yaşayacak. Dengesizliği yaşadı. Çok güzel. Neden? Artık çünkü şuraya doğru geliyoruz. Dengesizliği yaşadı. Düzenleme yapmak zorunda. Şemasını yenileyecek. Belki değiştirecek. Şemasında oynamalar yapacak. Şemasının yapısıyla oynayacak. Diyecek ki demek ki her yuvarlak olan şey top değilmiş, yerde zıplamıyormuş. Bunun ne olduğunu daha sonra şunu da düşünecek belki. Bu annem bana yumurta yaparken ki şey bu yumurtaymış falan. Belki başkasından, toplumsal aktarımla ama sonuçta deneyim kullanarak, deneyimleriyle yeni bir öğrenmeyi gerçekleşmiş olacak. O zaman buraya geçeceğiz. Yani uyumsama sürecine gelmiş olacağız. Nedir uyumsama? Yeni karşılaşılan durum var olan şemayla açıklanamıyorsa, burası zaten özümlemenin tanımının başlangıcındaki kısım. Yeni karşılaşılan durum var olan şemayla açıklanamıyorsa şemanın yıkılması veya yapısının değiştirilmesi. Şemanın yıkılması veya yapısının değiştirilmesi. Ne demek bu? Çocuk yeni bir şema oluşturabilir. Şema içinde yetmediği için şema içerisinde düzenlemeler yapabilir. Ama her koşulda adaptasyona devam edecek. Uyumsama yapmış olacak. Uyum sağlama sürecini destekleyecek. Ne olacak yani? Önemli dikkat. Yeniden bir denge kurmuş olacak. Bakın yeniden denge. Yeniden dengeyi uyumsama süreciyle kurarız. İlk denge özümsemede zaten var. Çocuk yeni bir durumda karşılaştı. Mesela ben burada yuvarlak bir nesne görüyorum. Dur, o yuvarlak nesneyi size de göstereceğim arkadaşlar. Bir saniye. Size de göstereceğim. Şu anda kadraj dışındayım. Darararam. Çocuk bunu görünce ne der buna? Top. İlk defa görüyorsa bunu. Ben bunu koluma takabiliyor muyum? Kol saati olarak kullansam şöyle arkadaşlar. Bunu da top diyebilir. Niye? Bu da yuvarlak. Ama bunu top gibi fırlattığında tuzla buzu olduğunda nerede olacak çocuk artık? Dengesizlikte olacak. Tuzla buz etmeden bırakayım yerine. Dengesizlik olacak. Bunu tabii düşmesin diye koydunuz değil mi buraya? Ama ben düşürüyorum şu anda. Yavaş yavaş düşüyor mu? Heh, durdu. Çok güzel.
Ne yaptı arkadaşlar? O saati tuzla buz etti. O zaman dengesizlikte artık. Onun top olmadığını anladığında, her yuvarlak nesnenin top olmayacağını fark ettiğinde şemasında düzenlemeler yapacak. Böylelikle uyumsama süreci gerçekleşecek. Ne oldu? Yeniden bir denge kurdu. İlk dengeyi nerede kurdu? Ona top diyerek. Dengesizliğe gitmedi çünkü. Ha, burada başka bir kavram da devreye girebilir. Nasıl bir kavram devreye girer? Bakın şuraya geçelim. Diğer kameradan devam edelim. Çocuk top dedi. Yeni karşılaştığı nesneye ne yaptı burada? Özümleme yaptı. Eğer ki bu özümleme işe yaradıysa sorun yok. Yumurtaya da top dedi, yine özümleme yaptı. Yumurta kırıldı. Yumurta kırıldı dedik. Ne oldu? Dengesizlik. Fakat bu durumu yok kabul etti. Yok kabul etti. Yine bir denge kurdu. Bazen de yok kabul ederek, görmezden gelerek de denge kurabilir çocuk. Şöyle düşünün, çocuk parka gidiyor. Parkta yabancı dilde konuşan turistler var. İlk defa çocuk kendi dili dışında bir dilin varlığını orada duyuyor. Şaşırıyor. Bu ne ya diyor. Nerede şu anda? Dengesizlikte. Peki yeniden denge kurabilir mi? Şunu diyebilir mi o an? Demek ki dil sadece bizim kullandığımız şey değilmiş. Türkçenin dışında farklı diller varmış. Flemenkçe, İngilizce, Rusça falan. Bunu o an çözme şansına sahip mi? Değil. Peki şöyle mi olacak? Hayatının sonuna kadar aman Allah'ım bu neydi ya? Ne konuşuyorlardı onlar öyle? Eve gidecek, yemeden içmeden sudan kesilecek. Yaşayamayız. Neden? Çünkü dengesizlikteyiz. Adaptasyon sağlayamayız. Çocuk eğer onunla ilgili bir uyum sağlama süreci geçirmeyecekse yok kabul eder. Yok der ona. Öyle bir şey yok der. Dengesizlikte durmaz. Kendince o dengesizlikten yok kabul ederek uzaklaşmış olur. Dengeyi kurmuş olur. Bu da bir yol ama hiç sorulmadı ÖSYM tarafından ama aklınızda olsun. Bazen görmezden gelmede bu dengeyi sağlamada etkili olabilir. Şimdi diğer kameradan yine devam edelim. Uyumsamada ne yaptık? Yeni bir şema oluşturduk. Bakın 2005 KPSS sorusu. Hikayesini anlatayım size sorunun. Hemşire çocuğa iğne yapıyor, canını yakıyor. Daha sonra başka bir hemşireyi görüyor çocuk. Hemşire yanağından makas almaya geliyor. Onun da kendisinin canını yakacağını düşünüyor. Burada hangi kavram var? Ne diyeceğiz? Hemşire çocuğa iğne yaptı, canını yaktı. Çocuk bir hemşire şeması oluşturdu mu? Oluşturdu. Hemşireler iğne yapıp can yakan canlılardır diye. Şema oluştu. Başka bir hemşireyi görüyor, sevmeye geliyor onu. Bu da hemşire, bu da benim canımı yakacak diyor. Düşünce. Ne yaptı? Düşünce. Şemanın düşünce kısmında hemşirelerle ilgili böyle bir şema oluşturdu. Hemşire can yakar. Bu hemşirenin şemasını oluşturdu. Gördü kendini sevmeye gelen hemşireyi, bu da benim canımı yakacak dedi. Ne yaptı? Özümleme şemayı kullandı.
Peki hemşire gelse sorunun devamını biz yazalım. ÖSYM sadece onu sormuştu. Bu arada o sorunun A seçeneğinde genelleme vardı, E seçeneğinde özümleme vardı. Genellemeyi gören A ne kek bir soru deyip işaretlemişti muhtemelen. Halbuki soru kökü Piaget'e göre diye soruyor. Piaget'de unutmayın, genelleme diye bir kavram yok. Onun adı özümleme. Hemşire gelse, çocuğun yanağından makas alsa, çocuk ne yapacak? Aa, bu beni sevdi ya. Neredeyiz şu anda? Dengesizlikte. Peki ondan sonra ne yapacak? Yeni bir denge oluşturucu kuracak. Diyecek ki demek ki her hemşire can yakmıyormuş. Bazıları can yakıyor, bazıları can yakıyor şeklinde yeni bir şema oluşturacak, uyumsama sürecine geçirmiş olacak. 2006 yanılmıyorsam KPSS sorusu veya 2007. Bütün basketbolcuların uzun boylu olduğunu düşünen Alp, televizyonda izlemiş olduğu bir basketbol maçında kısa boylu bir oyuncuyu gördüğünde demek ki bütün basketbolcular uzun boylu olmayabiliyorlarmış diye düşünmektedir. Alp'in bu durumunu ne açıklar? Bakın niye istemiş bizden? Direkt olarak yeniden dengeye geçmiş. Yani oradaki dengesizliği falan istememiş. Uyumsama sürecinden bahsetmiş. Kabul etmiş. Şemasında düzenleme yapmış. Her basketbol oyuncusu uzun boylu olmayabiliyor. Kısa boylu olanların da bazıları basketbolcuymuş şeklinde yeniden dengeyi kurmuş oldu uyumsama süreci. 2007 veya 2008 KPSS sorusu. 4 yaşındaki Nursel yolda görmüş olduğu bir cüceye dönerek anne çocuğa bak demişti. Annesi onun bir çocuk olmadığını, bazı yetişkinlerin böyle çocuk gibi göründüğünü söylese de Nursel, hayır anne o bir çocuk diye diretmiştir. Nursel'in bu durumunu ne açıklar? Ne yaptı? Şemayı değiştirdi mi? Hayır. Dengesizliğe geçti mi? Geçmedi. Dengede kaldı mı? Kaldı. Nasıl kaldı? Özümlemeyle kaldı. Peki annesinin söylemi üzerine çocuk şaşırsa, aa. Ya da cüceyi görünce sakallarını görse, aa. Ne yaptı? Dengesizlik. Ne yapacak? Hemen denge kuracak. Adaptasyonu sağlamak için. Yoksa takılsa o ana zeka daha işlevsel olmaz. Demek ki bazı yetişkinler böyle çocuk gibi gözükebiliyormuş şeklinde şemasında düzenlemeler yapacak ya da uyumsama süreciyle bu durumu böyle geçirmiş olacak. Özümleme ve uyumsama süreçleri bu şekilde arkadaşlar. Burada kısa bir ara daha verelim. Çünkü özümleme uyumsama kavramlarından bahsetmeye devam edeceğim. Ama bunun yanına çok önemli bir kavram daha ekleyeceğiz. Örgütleme adı altında. Biraz soluklanalım. Bir sonraki videodan devam edelim.